Vakalar hızla yükselirken sağlıkçılar kadar tedirgin olan bir başka kesimde esnaf. Yeniden kapanmaya tahammülleri de buna dayanacak güçleri de yok. Bu yüzden aşı olamayanlara, olmayanlara kısıtlamalar ve bazı meslek grupları için aşı zorunluluğu daha yüksek sesle tartışılmaya başlandı.
Herkes aşılarını olsun lütfen, rica ediyoruz. Evet, sosyal mesafeye dikkat edelim, maskeleri takalım rica ediyoruz.
Aslında aşılansalar iyi olur insanlar, çünkü artık e, kafe esnafının dayanacak gücü gerçekten kalmadı.
Düğün salonlarından kafe ve restoranlara, konfeksiyondan ayakkabıcıya esnaf tedirgin. Vakalar yeniden yirmi binlere doğru ilerlerken esnafın yeniden kapanmanın ihtimaline bile tahammülü yok. Turizm ve restoranların bağlı olduğu derneklerden sonra Diyarbakır Düğün Sektörü İşletmecileri Derneği de aşılanmamış kişilerin düğünlere alınmaması için İl Hıfzı Sıhha Kurulu'na çağrı yaptı. Çünkü en büyük korkuları yeniden kapanmak. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz'un da önerisi aynı yönde oldu. Çünkü aşıda ikna için vakit kalmadı.
Aşıya ikna için uğraşacak vaktimiz yok. Bazı meslek grupları için aşı zorunluluğu getirilmeli.
Çok güzel bir öneri. Aşı olmayanlar ya dışarı çıkmasın bence yani. Çünkü ben gittim iki aşımı da oldum. İnsanlara baktığın zaman biz insanlar yüzünden niye mağdur durumda kalalım ki yani? Tekrar kapanmaya tahammülümüz yok. Çünkü niye yok biliyor musun? Bizim kiralarımız çok. Aşısızlar evinde otursun o zaman.
Peki siz müşteriye hani sizin aşınız yok giremezsiniz diyebilecek misiniz?
De- derim kardeşim. Gelmesin yani. Devlet benim stopajımı aldı ya pandemide.
Devletten yeterli desteği görmeden haftalarca kapalı kaldılar. En çok satış yapacakları saatler ve günlerde de kapalıydılar. Kimi kepenk kapattı, kimi borçla borcu döndürürken vakalar yeniden artmaya başladı. Vakaların en fazla görüldüğü beşinci il olan Diyarbakır, aşılama hızında da sondan beşinci. Bu yüzden Diyarbakır Tabip Odası aşı kampanyası başlattı. Oda Başkanı Doktor Elif Turan hastaneye yatışları açıkladı. yüzde sekseni hiç aşı olmamış kişiler dedi.
Hastanede yatarak tedavi görenlerin yüzde yetmiş beş sekseni aşısız olanlar, hiç aşısını yapmamış olanlar, birçoğun diğer bir kısmını da genelde hani bir doz aşısını yapmış olanlar.
İki doz m R N A aşısı olup da hastaneye yatan var mı?
Yani şu an bizim yaptığım, yani bizim böyle gözlemimiz olmadı. E, genelde e, aşı olanların e, daha hafif atlattığı ve yo- yoğun bakım ihtiyacının olmadığını gözlemliyoruz.
Aşının koruyuculuğu gözle görülür şekilde ortadayken kafalar hala karışık. Kimi esnaf kararı beklemeden kendisi astı yazıyı. Aşı olmayanlar giremez dedi. Doktor Turan'a göre bunun sebebi Sağlık Bakanlığı tarafından halka yeterince bilgilendirmenin yapılmamış olması.
Sağlık Bakanlığı da ilk ona işte biz güvenmediğimiz aşıyı getirmeyiz, bu, bu gibi lafların da şu an e, etkisini görüyoruz. Kişilerin kafalarında soru işaretleri var. Bir bilgi kirliliği var, bunları gidermemiz gerekiyor.
Aşılı olmayanlar tabii ki kapalı ortamlara girmesin, virüsü dağıtmasın.
Yasaklanmalı aşı olmayanlara kapalı mekanlar.
Açık mekanlarda dolaşsınlar ya da aşıyı olsunlar yani. Niye olunmuyor onu da anlamıyorum. Neden olunmuyor anlamıyorum ben.